Görüşmelere devam ediyoruz. Şahıslar adına son söz Gaziantep Milletvekili Sayın Mehmet Sait Kirazoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Kirazoğlu.
Saygıdeğer başkanım, çok değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken altı Şubat tarihinde yaşadığımız iki depremin ardından hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil diliyor, yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Bugün görüştüğümüz bu kanun teklifiyle Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde kurulacak olan vakıf ve vakfa bağlı olarak Gaziantep merkezli kurulan enstitü, kültürel ve tarihi bağlarımızın olduğu coğrafyalarda arkeoloji ve kültürel miras alanlarında çalışmalar yürütecektir. Bu vesileyle bu kanun teklifinin bu noktaya kadar gelmesinde emeği geçen Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Gaziantep Büyükşehir Belediye'mize, Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonumuzun başkan ve değerli üyelerine ve yine çok değerli Gaziantep milletvekillerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki deprem gündeminde kanun teklifiyle ilgili çok bir şey söyleyecek değilim ama şunu söylemek istiyorum. Depremin olduğu ilk andan itibaren bizler Ankara'dan hızlıca Gaziantep'e intikal ettik. Sabah sekiz buçukta Gaziantep'teydik. Ve o andan itibaren yaşadıklarımızı sizlere ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu deprem on bir ilimizi, altmış iki ilçeyi, on bin yüz doksan köyü etkileyen, tesir alanında çok büyük zayiatlar ve can kayıplarına sebep olan bir afet idi. Ve bu afette iki büyük depremin ardından halen yaşadığımız, beş dakika önce yine yaşadığımız on bir bin dört yüzü aşkın artçı sarsıntı ile tam bir deprem fırtınası yaşanıyor. beş yüz kilometre karelik bir alanda birçok ülkeden daha büyük, on dört milyona yakın vatandaşımızı etkileyen büyük bir afet yaşadık. Deprem sebebiyle bu noktayı çok önemli buluyorum. yüzde doksan sekizi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden önce yapılan konutların yıkıldığı iki yüz, iki yüz üç bin, e, binada beş yüz seksen üç bin bağımsız bölüm yıkık, acil yıkılacak veya ağır hasarlıdır. Bu çok önemli bir konu.
Depremin ilk anından itibaren <clears throat> ilgili kamu kurum ve kuruluşları, biz saat on gibi Nurdağı'ndaydık. dokuz gibi AFAD'daki kriz merkezinde Gaziantep'te Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un koordinasyonunda valilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, ilgili kurum ve kurumların temsilcileriyle toplantı yaptık ve anında Nurdağı'na intikal ettik. Ve şunu da biliyoruz ki sivil toplumumuzda ülkemizin her tarafından kamu kurum ve kuruluşları gibi sivil toplum örgütleri de gönüllüler de bölgeye akın ettiler. Ve beş yüz bine yakın gönüllü, yaklaşık iki yüz elli bin kamu görevlisi, emniyet teşkilatımızdan yetmiş bin civarı, jandarmamızdan altmış beş bin personel, kırk bin Mehmetçiğimiz, doksan ülkeden gelen arama ve kurtarma ekipleri, sahada otuz beş bin civarındaki profesyonel arama kurtarma ekibi çalışmalara bizzat katıldı. Ve devletimiz aziz milletiyle el ele bu depremin de yaralarını birlikte sarmaya gayret etti, çalıştı ve biz de oradaydık. on iki gün boyunca oradaki çalışmalara çok değerli milletvekilimiz Ali Şahin Bey ile birlikte Nurdağı'nda bizler eşlik ettik ve <clears throat> orada yapılan çalışmaları koordine etmeye, katkı sunmaya çalıştık. Şimdi depremin çok büyük zarar verdiği bu ilçemizde <clears throat> dört vali görevlendirildi. Ee, bir İslah, bir İslahiye'de, üç tanesi Nurdağı'nda ve olaylara anında müdahale edildi. Tüm beslenmeden barınmaya, arama kurtarma çalışmalarına, tüm çalışmaların koordineli bir şekilde yürütülmesi için büyük bir çaba sarf edildi ve maalesef üç bin <clears throat> üç bin üç yüz altmış beşi Nurdağ ve İslahiye'de olmak üzere üç bin sekiz yüz altmış vatandaşımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyor, diliyorum. Evet, yirmi beş bine yakın yıkık, ağır hasarlı ve acil yıkılacak binamız var.
Tamamlayalım lütfen.
<clears throat> Hayatın normale dönmesi için tüm imkanlar seferber edildi. Biz orada insanlarla birlikteydik. Acılarını paylaştık. Cenazelerine eşlik ettik. Cenaze namazlarını kıldık. Tüm hizmetlerin suyundan, ekmeğinden, yemesinden, içmesinden, mezarlık hizmetlerine kadar, sağlık hizmetlerine kadar e, eksiksiz sunulması için büyük bir gayret içine girdik. Ama böyle büyük bir afetin sonuçlarını da hepimizin bu rakamlar üzerinden değerlendirmesi gerekiyor.
Dokuzuncu günde arama kurtarma çalışmalarımız sonlandı ve e, <clears throat> sadece Gaziantep'teki bu faaliyetlerde otuz dokuz bini aşkın personel görev yaptı. Ben buraya gelip, Gaziantep'e gelip, Nurdağı'na gelip bu çalışmalara katılan herkese gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Tüm o sivil toplum, tüm kamu kurumlarından gönüllü gelen kendi
Evet, bir de sel- selamlayalım.
teşekkürlerimi sunuyorum. Şırnak Valiliğimiz oradaydı. bin altı yüz personeliyle. Mardin Valiliğimiz beş yüzün üzerinde personeliyle oradaydı. Onlara şükranlarımı sunuyorum. Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Zeytinburnu Belediye'miz oradaydı. Ee, tabii ki bizim Antep'in kamu kurumlarının personeli, belediyeleri oradaydı ve büyük bir mücadeleyle e, arama kurtarma çalışmalarını bitirip çadır kampları oluşturup konteyner kent çalışmalarına geçtik ve e, hali hazırda da kalıcı konutlar için ilk kazmalar da vuruldu ve çalışmalara başlandı. <clears throat> Gaziantep'te otuz bin yüz elli konut, sekiz bin yüz altmış iki köy evi inşa edeceğiz. Ve inşallah kadim ve güçlü devletimiz, aziz milletimiz ile el ele bu felaketin üstesinden gelecek. Sözlerime son verirken deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil diliyor. Yaralılarımıza